Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. 11. sınıftayız. Yazın YKS için neler yapabiliriz? Şöyle bunları güzel bir şekilde bir sohbet havasında konuşalım istedim. Bu yüzden sizlerden ricam, gerçekten bir dertleşiyormuş gibi olsun istiyorum. Çayınızı kahvenizi alın, şöyle karşıma bir oturun ve birlikte yazın YKS için neler yapabiliriz? Bunları bir konuşalım. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle bu videoda dışarıda olmak istememin bazı sebepleri var. Bir, stüdyomda olmamam ve ikincisi de odanızın dışına çıkıp gerçekten biraz kendinizi dinlemeye, doğayı dinlemeye, kendinize gelmeye ihtiyacınızın olduğunu düşündüğümden. Hocam YKS yaklaşıyor, artık 11 oldum, TYT'yi ben tam halledemedim ki üzerine YKS geldi. Ne olacak, o mu olacak, bu mu olacak, zamanım yetecek mi? Acaba bunların üstesinden gelebilecek miyim? Düşünceleri özellikle yaz mevsiminde zihninizi kurcalıyor ise işte o yüzden kendinizi şöyle dışarıya bir atın ki gerçekten rahatlayın. Sevgili arkadaşlar, birçok öğrencimiz bu soruları tabii ki bize soruyor. 11. sınıfta neler yapabiliriz? Özellikle yaz tatili 11'e girmeden evvel neler yapılırsa daha verimli geçer diye. Arkadaşlar biliyorsunuz YKS'de 9 ve 10. sınıfın müfredatında YKS'nin TYT oturumunun konuları var. TYT'yi halletmiş olan arkadaşlar var ama halledememiş olan arkadaşların sayısının bir hayli fazla olduğunu biliyoruz. Bu arkadaşlar yaz bitmeden bir TYT programı yapabilmeliler kendilerine. Hocam işte ben dershaneye yazıldım, dershanem yapacak. İşte hocam ben zaten işte Ağustos'un şu zamanında başlayacaktım, öyle olacaktı. Ya da benim dahil olacağım şöyle bir program var, orada zaten başlayacağım. Bunların hepsi geleceği işaret ediyor. Bakın hiçbir şey yapmayacak olsanız bile şu anda bazı şeyleri yapmanız lazım. Örneğin bir derste öne çıkmalısınız. Ben sözel, sayısal, eşit ağırlık, dil bölümü hangi bölümde olursanız olun, matematik yapan öğrencinin öne çıktığını biliyorum. Bu yüzden matematikte çok çok iyi olmaya ihtiyacımız var. Hocam benim TYT programım şu zaman başlayacak ama diğer arkadaşlarımın bile ben kendi kendine oturup en azından bir derste, bu matematik olmak zorunda değil ama bu sınavın da kalbini matematik oluşturuyor biliyoruz. Mutlaka ama mutlaka kendimize bir plan dahilinde çalışmalar organize etmemiz gerekiyor. Bunu işte 30 günlük bir programda yapabilirsiniz. İşte bilmem kaç günde bir matematik kampı adı vererek ya da bir Türkçe kampı adı vererek kendinize bir çalışmalar dizini de oluşturabilirsiniz. Ama mutlaka harekete geçmeniz gerekiyor. Hocam yok ben gerçekten TYT ile alakalı çalışmalarımı yapmak istiyorum hocam. Neler yapabilirim diyen arkadaşlar da özellikle ben 40x5 oturumu şeklinde çalışıyor olmanızın yaz tatilinde en az olacak şekilde sizleri belli alanlarda yukarıya taşıyacağını düşünüyorum. Özellikle henüz tempoya girmemiş ya da yeni yeni tempoya alışmaya çalışan arkadaşlar için geçerli bu. Hocam halihazırda ben daha çok daha fazlasını yapıyorum. Bu ne ki diyen arkadaşlar, siz çok daha fazlasını tabii ki yapmaya devam ediniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, özellikle yaz tatilinde sabahtan öğleye kadar olan vakitleri ben oldukça önemli buluyorum. 40x5 oturumun önemli bir kısmını buraya sığdırabilirseniz ve özellikle günün geri kalan kısmında dışarıya çıkmalar, arkadaşlarla konuşmalar, eğlenmeler vesaire gibi zamanınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sizin için her şey çok güzel olabilir. Ama eve gelip yatmadan evvel yine 1-2 saat üzerine ekleyip çalışmalar yapabilirseniz İşte bu sizin için muhteşem olabilir. Ve bizim de sizlerden aslına bakarsanız en çok istediğimiz şeyler bunlar. Sabah kalk, öğleye kadar çok güzel bir çalışma yap. Günün geri kalanını tatiline ayır. Tatilini hakkıyla, iliklerine kadar yaşa. Akşam da gel, halin vaktin varsa, enerjin varsa 1-2 saat tekrar çalışma yap. Peki hocam ne yapayım? Şimdi özellikle söyledim. Hangi alanda olursanız olun, matematik bizim için önemli ve bu yılda matematikte arkadaşlarımızın ne kadar çok zorlandığını gördük. Matematikten öne çıkmaya ihtiyacımız olduğu için sevgili arkadaşlar özellikle Türkçe'de rutin olarak paragraf çözme, bazı dil bilgisi konuların programa ekleniyor olması ve programın neredeyse geri kalanının matematik ağırlıklı oluyor olması ve burada da yol kat ettikçe diğer konulara, fen konularına, sosyal konularına giriş yapabiliyor olmanız önemli. Hocam ben zaten iyi bir şekilde çalışıyorum. Derslerim de fena değil. Ben bu sürelerin çok daha uzununa şu anda sahibim. Ben ne yapabilirim? Ben de mi Türkçe matematik ağırlıklı çalışmalıyım? Arkadaşlar sizler tabii ki Türkçe ve matematiğin yanı sıra fizik, kimya, biyoloji gibi sosyal konuları gibi konuları gündeminize almalı. TYT ile ilgili açıklarınızı kapatmalısınız. Bu yüzden siz kimsiniz? Şu anda netleriniz nerede ve çalışmaya yeni mi başlıyorsunuz? Az çok çalıştınız mı veya çok mu iyi çalışıyorsunuz? İşte bu bütün arkadaş grupları bu videonun içerisinden kendileriyle ilgili olan kısımları aralardan böyle cımbızla çekip her gruptaki öğrencimiz kendine özel bir çalışma programı organize edip ve bu çalışma programını kendine söz vereceği şekilde yaz sonuna kadar uygulamaya gayret etmeli. Çünkü bu adımları attığımızda bizim için gelecek çok daha anlamlı, çok daha yönetilebilir olacak. Çünkü 11. sınıfta TYT konularındaki eksiklerimi mi kapatayım yoksa AYT'ye mi yükleneyim hocam karmaşasına da güzelce bir son vermiş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizler bu videoda başka neler duymak istediniz ama duyamadınız ve yaz için başka planlarınız nelerdi? Onları da şöyle yorumlara yazarsanız hepsini tek tek cevaplamak isteriz. Kendinize şimdilik iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.